Hocam, Vâris Celle Celaluhu ismi şerifi ile aile hayatımız arasındaki ilişkiye değinir misiniz? Eyvallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bede'tu bi bismillahi rabbi ve maliki. Enbiya suresi 89. ayet aynı zamanda duadır. Onunla giriş yapayım. Rabbim beni tek başıma bırakma, sen varislerin en hayırlısısın. Bu ayet mihverinde, merkezinde şu tarz duaları aile efradımızla paylaşabilirsiniz. Ya varis, ya varis, ya varis Celle Celaluhu. Ey varis ismiyle her şeyin tek varisi ve hakiki sahibi olduğunu ilan eden ya varis, sana şükrederim, sana sığınırım. Ey kalbim, bil ki bu yüce ismin bir önceki isimle, yani Baki Celle Celaluhu ismi şerifiyle çok yakın ilgisi vardır. Fani olan her şey bu dünyadan göçer. Bütün mülkler kalır. Bu terk ve teslimde Allah'ımızın varis ismi tecelli eder. Ey beni tertemiz yaratan, ey beni iman nuruyla aydınlatan, ya Baki, ya Varis Celle Celaluhu. Ömrümü ödünç veren sensin. Gençliğimi ödünç veren sensin. Aklımı, hislerimi, organlarımı ödünç olarak emanet eden sensin. Bütün bunları geçici bir süre bana verirsin. Bunların da benim de gerçek sahibimiz sensin. Kuddüs ismin hürmetine, Subuh ismin hürmetine, Rahman, Rahim, Ferdun, Hayyun, Kayyumun, Hakemun, Adlun isimlerinin hürmetine, Baki ve Varis isimlerinin hürmetine bana verdiğin nimetleri, organlarımı, uzuvlarımı, evlatlarımı, gençliğimi, aklımı Tertemiz verdiğin gibi sana da vakti gelince tertemiz şekilde teslim edebilmemi nasip eyle. Bunun için affına sığınırım. Allah'ım azabından affına, gazabından rahmetine sığınıyoruz. Bütün ayıpları Settar ismiyle örten sensin. Sana sığınıyoruz. Senin yardımınla bunu talep ediyoruz. Kendimi ve verdiği nimetlerini, evladımı, organlarımı faizle, rüşvetle, ihtikarla, haramla, yalanla, zulümle kirletmeden sana iade edebilmemi nasip eyle. Çünkü sensin varis, sensin baki, sensin hasip, sensin melik Celle Celaluhu. Ey teslim olmanın hazzını tadan dost! Varis isminin kaynağı izafi sıfatlardır bilesin. Hadis-i şerifte dünya ahiretin tarlasıdır buyuruluyor. Bilesin ki insan bu dünyada tarlasının içinden çıkmış harika bir varlıktır. Yalnız kendi bedenine bile malik olmadığı gibi dünyanın da gerçek maliki ve sahibi değildir. Onun için ne yap ne et, bir iyiliğe karşı 10 iyilik verene, bir günahını, bir kötülüğünü ise bir kötülük olarak yazana teslim ol ve hayatı adam gibi yaşa. Adam gibi yaşa. Madem ki bir kere geldik bu dünyaya, en iyisini, en güzelini, en mükemmelini takva anlamında merkezinde söylüyorum, yaşamak zorundayız. Ey ailesine düşkün olan dost! Varis ismi şerifine olan hürmetin, eşine ve çocuklarına gurur duyacakları kalıcı hayırlar yapmanı gerektirir. Sağlam iman, salih amel, sabır ve hakkı tavsiyeyi öğretmen, tırnak içinde iyi insandı dedirtmen için yeter de artar bile. O yüzden sevenlerimiz var, takipçilerimiz var, gönül okulumuza devam eden talebelerimiz var. Biz de Emri hak vaki olur. Dar-ı bekayı irtihal ederiz. Sözümüzü işitenler, satırlarımızı okuyanlar, onlara tavsiyemdir. Muhakkak hayır yapsınlar. Kendi elleriyle, kendileri görerek yapsınlar. Dağ başlarına özellikle ve öncelikle hayvanatın istifade edeceği şekilde hiç değilse bir çeşme yaptırsınlar. Bunu talep ediyorum. Muhibim sevenlerimizden, takipçilerimizden. Kendi elleriyle görerek öğrencilere burs versinler. Ama özellikle Anadolu'nun bağrında, dağ başlarında, ormanların içinde bir çeşme, bir eşme. Buna gayret etsinler. Onun sırrını da pek söylemek istemiyorum. Ya varis, doğana da, ölene de, yazana da, okuyana da, gidene de, gelene de tek ve hakiki varis sensin. Senin varis ismin hürmetine yüce esmanla ebedi buluşmalar diliyorum kendime. Çünkü senin kulunum. Kendimle beraber ehlime, sevenlerime, dinleyenlerime, neslime, Ya Rabbi her iki dünyada bu yüce ismine razı olduğun tarzda iman eden ve teslim olan kullarından olmamızı nasip eyle. Bu duama zikrettiğim sevdiklerimi de ehli imanı da dahil ediyorum. Ya Vâris Celle Celaluhu, bu yüce ismin hürmetine kalemime ve kılıcıma yüksek idrak gücü ver. Tam 360 derecelik bakış kabiliyeti kazandır. Basiret nurları kazandır. Bu nitelikle hizmet edeyim. Kalemden kastımız ilim, kılıçtan kastımız zulmü bertaraf etmek, adil olabilmektir. Hep söylüyorum. Ya Rabbi, tırnak içinde söylüyorum. Ya Rabbi, bu er kişi niyetine denilip cenazemin namazı için, duası için, cenazeme dua için musalla taşına konmamdan önce ardımdan güzel eserler bırakmamı nasip eyle.
Öyle eserler, öyle ameller, öyle evlatlar bırakayım ki ardımdan ve arkamdan ölümüme kimse üzülmesin. Dönüşümüz elbet sanadır. Sensin Rab, ben kulunum. Sevenlerim de gönül okulumuza ses verenlerin de gönlü kalbimizle aynı yerde olanların da bastığımız yer, baktığımız yer aynı olanların da hepsi duama dahildir. Ne olur hiç değilse bir dağ başına bir çeşme yaptırın. Hiç değilse bir öğrencinin eğitim masraflarını üstlenin. Ki öldükten sonra hayırla, sevinçle adınız zikredilsin, kalıcı olsun. Ey tevhidin nuruna talip olan dost, sakın ha la tec'al ma'allahi ilahen ahar, Allah ile birlikte başka ilah edinme. Vâris ismi şerifi son olarak söyleyeyim değerli kardeşim, dünyayı abartmamayı öğretir bize. Üzüntüleri abartmamayı, sevinçleri abartmamayı öğretir. Çünkü fanisin ve faniliğin negatif tesirleri dünyevi olanlar için geçerlidir. Hak öyle bir sistem, öyle bir düzen inşa etmiştir ki haşa ve kella, hüda, hüda, bu gezegen için söylüyorum dünyada, haşa ve kella, adeta, bakın adeta diyorum, kendisi yokmuş gibi işleri ve hükümranlığını icra eder. Dünyaya da sanki kesintisiz bir şekilde dünya varmış gibi, hiçbir zaman değişmemiş gibi öyle bir cilveli rol vermiştir dünyaya. O yüzden bizim gözümüz dünyada, dünyevi ilişkilerde olsa bile kulağımız daima başkomutanda, yani yüce elçide Muhammed Aleyhisselam'da olmalı, Enbiya'da olmalı, Kur'an'da olmalıdır ki sırtımız yere gelmesin. Allah'a emanet olunuz.